Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynamadığımız bir oyun. Ben oynuyordum ama videosunu çekeyim dedim. Kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Kafa topu 2. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun neredeyse. Çok güzel. Sanırım Türk yapımıydı. Bu oynayalım arkadaşlar. Çok güzel zaten. Ben oynuyorum. Eskiden ben 12.000 taraftar falandım, şimdi yorumlara yazan. Yok canım o kadar şey yok falan filan dersiniz ama ben gerçekten de 12.000 taraftarım falan vardı yani arkadaşlar. Şimdi biraz kısalım. Çok ses oluyor. Çok iyi bugün arkadaşlar. Çok iyi oynayamayacağım. Nedenini söyleyeyim. Kolum bir hasar aldı. Sakat gibi. Bileğime bir şey sardık. Ben kız şunu televizyonu. Sonra tam oynayabilecek miyim hiç bilmiyorum. İnşallah düzgün bir maç yapabilirim. Ay kolum. Arkadaşlar 7 gün mü ne? 6-5 falan gün sonra ben ne gidiyorum. Köye gideceğim zaman arkadaşlar neydi? Of. Heh. Köyde internet olmadığı için şey gelmeyecek, video çok gelemeyecek. Gülber Zengin'e falan gidebilir gelir. Bakın şurada gol kralı sezon yazıyor. Ben işte şu anda birinciyim. Şu maçı kazanmalıyım lütfen. Ugh. Tıkla lan. Allah Allah. Tamam. Hadi ya. Of ama. Of. Ne oluyor ya? Lan. Ay arkadaşlar. Ben bu videoyu bitireyim. Arkadaşlar şimdi ben videoyu burada bitireyim. O zaman bu ek bilgi lan. Ya ne oluyor? Arkadaşlar bu ek bilgi videosu olsun. Köye gideceğim yine, bir hafta video yok. Oo bileğim. Yorumları lütfen geçmiş olsun yazın, kalp atacağım. Görüşürüz.